Lezzet konusunda gerçekten tantuni lezzeti arıyorsanız Avdo dayıyı kaçırmayın derim. Adam işinin hakkını veriyor.
Tantunimi yiyen inan ki şifa ya. Vallahi şifa, vallahi.
Şifa. Bu ne kadardı abi?
Bir buçuk T L.
Bir buçuk lira.
Evet.
Param yok.
Afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Tantuni'nin kitabını yazan adamın yanındayız. yirmi altı yıldır bu işle uğraşmış. Bu güzel lezzeti insanlara sunuyor. Gönlü güzel, kendi güzel, lezzeti daha da güzel.
Sağ olun, sağ olun. Sizin gönlünüzün güzelliği.
Avdo dayı, selamünaleyküm diye başlayalım.
Aleykümselam abi.
Nasılsın?
Sağ olun. Siz de iyi misiniz inşallah?
Çok şükür.
Sizi gördükçe daha iyi oluyoruz.
Allah razı olsun. Ben aynı keza seni burada gördükçe, şu güler yüzünü gördükçe insan bir uğramadan, bir selam vermeden gidemiyor.
Tabii ne demek? Aynen öyle. Tabii ne demek? Aynen öyle. Çünkü burası sizin yeriniz yani.
Abi Adana'nın en güzel tantunisini sen yapıyormuşsun.
Gerçekten ana baydasın yani. Tantuninin ana bayısı.
En güzeli diyorlar.
En güzeli
Bir de bir de tam gariban işi diyorlar.
gerçekten garibanı doyacak bir yerdir yani. Biliyor musun abi benim? Görüyorsun yani.
Abi niye bu kadar ucuz?
Abla yarım acılı mı bu?
He. Ee, ya insan e, ucuz. Şimdi bizim burası gerçekten e, garibanın, gariban da yiyor, zengin de yiyor, biliyor musun?
Hı hı.
Herkes yesin yani.
Herkes yesin diyorsun.
Herkes yesin, doğru mu? Doğru mu Fatih abi?
Yani bana da bir tane çeyrek yap.
Tamam.
Avdo abi.
Devam et abim benim.
Avdo ustam, nasıl başladı bu iş?
Buyurun abim benim. Abi bu iş doksan dörtten beridir ki ben varım yani Allah'ın izniyle.
doksan dört, yirmi altı yıl.
Sen evet. Sen devam et abi. He.
yirmi altı yıldır.
yirmi altı yıldır sektörün içindeyiz abim benim.
Maşallah, dile kolay.
Dile kolay. Ee, maşallah biliyorum meslektaşlarımız çoğaldı bu aralar.
Bir sade domates dayı.
Ya insanlara iş öğretiyorsun.
Sade domates, o soğansız olan.
İş öğretiyorum.
Meslek sahibi yapıyorsun.
Beni bırakıp kaçıyorlar.
<laughs> Kaç tane usta yetiştirdin abi?
Ee, sekiz dokuz sene. dokuz sene.
dokuz tane tantunici senin sayende ekmek yiyor.
dokuz.
dokuz aile eder.
Evet, Allah'ın sayesinde. dokuz aile eder. Evet abi.
Beşer kişiden kırk beş kişi.
kırk beş kişi, evet abim benim.
Allah razı olsun diyorlarsa ne mutlu sana.
Diyorlar. Diyorlar. Sağ ol ustam diyorlar. Allah'ın sayesinde senin sayende ekmek yiyoruz.
Hı hı. Ne var peki bu tantuninin içerisinde?
Tantuni içerisinde kuyruk yağı var. Ya se, e, tabii sevgim var.
Sevgisi var, sevgisi var.
Akciğer, karaciğer, yürek yok.
Ha, karışık. E, yürek yok. Yok. Ustama söyleyeyim. Fatih abi sağ olsun gelip görüyor yani çalıştığımızı şeyimizi de görüyor. Her şeyimiz.
Peki Avdo dayı, senin günün nasıl başlıyor?
Buyurun abim.
Sabah kaçta kalkıyorsun? Kaçta hazırlıyorsun bu işi?
Sabah o sabah on buçukta ciğerimiz hazır.
Sabah on buçukta.
Paketimiz var. Belirli yerlere paket gidiyor.
Evet.
Yani e, ustama söyleyeyim.
Avdo dayı masaya da çeksinler bak, aile boyu yiyorlar.
He, istersen böyle bir masayı da çek.
İzin verirlerse tamam.
He, he.
Bizim aile çeksin.
Sağ olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Aile boyu buradasınız.
Evet, buradayız.
Nasıl lezzet?
Lezzet güzel, gayet güzel.
Kaç yıldır buradan yiyorsunuz?
Valla biz İstanbul'da geldiğimiz için misafiriz ama annem, kardeşlerim onlar burada sürekli.
Hı hı.
Ben bildim bileli kendimi buradan yiyorum. Avdo dayı bir tanedir.
Kendini bildim bileli buradan yiyorsun. İstanbul'dan geldiniz.
Her gelişimizde de yiyoruz yani burada.
O zaman akılda kalıcı bir lezzet yapıyor ustamız. Doğru mu?
Evet, evet.
Afiyet olsun. İstanbul'da var mı böyle lezzetler?
Yok abi.
Yok.
İstanbul'da, Adana'da olan lezzeti hiçbir yerde bulamaz.
Adana tam bir gariban yuvası.
Aynen.
Güzel, uygun. Lezzetleri her yerde buluyoruz.
Evet.
Evet çocuklar, nasıl lezzetler?
İyi. İyi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Avdo abi, bu mesleğin zorluğu nedir?
Buyurun abim benim. Abi bunun zorluğu nedir? Bunun zorluğu uykusuzluk var bizde.
Uykusuzluk. Kaça kadar acıksın ki?
Evet. Gece ikiye kadar biz açacağız.
İkiye kadar.
Sabah onda başlıyoruz, gece ikiye kadar çalışıyoruz.
Ha böyle bir mesai yok ama ha.
Mesai he bizde var. Biz böyle başladık, böyle devam ediyoruz yani.
Allah güç kuvvet versin. Çoluk çocuk buna itiraz etmiyor mu?
Rabbime yok, hamdolsun itiraz yok. Biz burada müşterimizi geri çevirmemek için e, gece ikiye kadar kendimizi tanıtmışız.
Hı hı.
Gece ikiye kadar biz varız. İkiden sonra biz yokuz.
Peki böyle aklında kalan enteresan bir müşteri tipi bir anın var mı?
Evet. Ee, müşteri olarak yani benim gelmem mi?
Yok. Sana gelen müşterinin bir tanesi.
Evet.
Beğendin, beğenmedin veyahut da ne bileyim garip oldu.
Gelen çok. Gelen çok tabii ki. Gelen adam geliyor diyor ekmeğimi fırla diyor.
Tamam.
Ondan sonra salatasını fırla. Yok az katmışsın. Yok ciğeri az. Yok soğan az. Halbuki bizim bura açık büfe yani.
Hı hı.
<laughs> Halka açık bir büfe yani.
Hı hı.
<laughs> Baksana şu güzelliğe.
Müşterim geliyor. Müşterim geliyor. Limonundan tut turşusundan. Yani diyorum ki başkalarına beni karıştırmayın.
Açık büfe diyorsun bak.
Bak açık büfe diyorum. Bizim burada turşu söz bahisi değil, limon söz bahisi değil, soğan söz bahisi değil.
Peki Avdo dayı sana bir soru.
Buyur Fatih abim.
Bir gariban bir kardeşim gelse dese ki benim iki liram var.
Ben onun iki lirasını alıp cebine katıyorum, tantunisini veriyorum.
Param yok dese.
Gerek yok.
Hemen yapıp veriyorum ben.
Ya sen adamın dibisin ya.
Şimdi
Bize hayır lazım.
Ya.
Heh.
şimdi Avdo dayı. Açık büfe dedin. İsteyen müşteri gelip bunu ben katacağım diyebilir mi?
Onu el, onu diyemez.
Diyemez mi?
Onu ustası burada.
<laughs>
<laughs> O zaman ekle derse
Baş, baş mimar burada biliyor musun? Ekle dese eklerim.
peki abi göster bakalım.
Ya bak hele ben baktıkça baktıkça acıkıyorum.
Evet.
Bana böyle bir çeyrek
Evet.
Kat sana.
yapsan yine. Bir çeyrekle başlayalım.
Tabii. Tabii. Fatih abime, tabii Fatih abime bir çeyrek, bir çeyrek Fatih abime görüyorsun.
Sonrası gelir inşallah. Bana bir çeyrek. Bir çeyrekle başlayalım.
Bizim ekmek günlük taze.
Şöyle tadına bir bakalım.
Bizim günlük ekmek taze yani.
Oo baksana ekmeğe tüp.
Tabii.
Bildiğimiz somun ekmek.
Avdo dayı.
Yani gerçekten garibanın doyacak şekli güzel.
Ya bizim orada geçen yedim.
Senin var ya.
on liraya verdiler, on lira, on lira.
Değil mi Fatih abi?
Vallahi dedim ben niye Avdo dayıya gelmedim.
Abi ne demek abi ya?
Bak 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 olaylara bak. Bak herkese koyduğun gibi koy.
Aynen öyle yapıyorum.
Torpil yapma ablam. Allah'ına kurban senin bak.
Görüyorsun.
Olaya bak.
Yiyen bir de yiyor. Yiyen bir de yiyor.
Bu ne kadardı abi?
Bir buçuk T L.
Bir buçuk lira.
Evet.
Param yok.
Afiyet olsun, helal hoş olsun.
Bak.
Kesene bereket deriz.
Afiyet şeker olsun. Soğan katıyorum.
Of.
Kat abi.
Bana biraz da pul biberi bol atarsan.
Tabii ne demek Fatih abi.
Belki bu seninki olsun.
Tamam.
Bunu Bahattin abiye vereyim.
Bir tane de bana yap Avdo dayım benim. Allah'ına kurban ya.
Ya bana.
Benim adamım yokmuş ama burada.
Ben onu dur şimdi sana görüştüreceğim.
Heh. Vallahi görüştük.
Fatih.
Ben onu istiyorum. Bir daha geldiğimde bir video daha çekelim inşallah.
Evet. <laughs> Ya abi inşallah.
Heh.
İnşallah. Fatih abi. Yani Yüreğir'den geldi mi tantuni yedi mi Avdo dayının yanına geleceksiniz.
Heh. Heh.
Kesinlikle ama kesinlikle.
Ya, ya.
Yiyeceksiniz, diyeceksiniz elinize sağlık.
Ya. Bak olaya bak.
Ha.
Şimdi arkadaşlar yirmi altı yıldır bir işi yapıp da devam ettiriyorsa tadına bakmadan dahi güzel diyebilirsiniz.
Çok şükür. Evet.
yirmi altı yıl adam emekli oldu.
Sadece soğan istiyorum ben.
Sade soğan.
Emekli oldun mu abi?
Heh, bol kimyon at.
Az kaldı.
Az kaldı.
Oo.
Az kaldı Allah'ın izniyle.
Hı.
E, emekli de olsam işime devam edeceğim yani. Çünkü ben bu işimden vazgeçemem.
Heh.
Ee,
Oo.
Ustam ellerine sağlık.
bak masaya bak, masaya bak.
Vatana millete hizmet ya bu. Nasıl?
Abi biz burada hizmet için varız yani.
Vatana millete hizmet yani bak.
Biz para kazanma peşinde değiliz. İnsanların duasını alıyoruz.
Sen en büyük hayır işliyorsun. İnsanları doyuruyorsun.
Gerçekten öyle.
Bunu yiyen sana dua eder.
Bana diyorlar niye baraj yoluna gelmiyor? Niye bana diyorlar işte Adana'nın belirli yerlerine geliyor. Ben diyorum ki onlar gelsin buraya.
Ya.
Aynen. Şimdi ben sen başka bir yere gitsem ben seni bulmakta zorlanırım.
Az önce şeye soru, sorunuza denk geldim.
Hı hı.
Evet.
Avdo dayı parası olmadan gelip isteyene veriyor musunuz diye. Beni bilen bilir, ben Adana sporluyum.
Evet.
Adana Spor maçlarına gidip gelirim.
Evet.
Bazen maç sonunda cebimizde para olmaz, öyle döner geliriz.
Zaten bu var ya stadyumlarda olurdu bu
Parayı atıyoruz mu?
Aynen. Son paramızla maça gider, son paramızla geri döneriz.
tantuniciler.
Geri.
O da dolmuş paramız olur.
Tamam.
Dönüşte cebimde hiçbir şey yoktu. Önünden geçtim, isteyemedim. Bir sorayım dedim. Verir gibi dedim <laughs> herhalde, verir dedim.
Tabii ne demek, ne demek.
Avdo dayı param yok dedim. Bana dedim bir yarım yap, sana sonra veririm, senden para isteyen mi var dedi. Öyle koca yürekli bir adam.
Çünkü niye? Çünkü he, ne demek, ne demek.
O yüzden burada bunu herkes seviyor.
Kiminin parası kiminin duası.
Duası,
Aynen öyle.
Bu işe adam gönlünü koymuş.
evet. Tabii ne demek, ne demek.
Aynen öyle.
Yıllarca, yirmi altı yıl az değil ya.
Az değil, tabii.
yirmi altı yıl bu işi yapmak kolay değil ha.
Kolay değil.
Aynen öyle.
Demek ki adam bir şeyler bırakmış.
Tabii.
Şimdi misafirlerin geldi İstanbul'dan.
Sağ olsun.
Biraz önce çektim.
Tabii.
Onlar da buraya getirdim direkt.
Aynen öyle.
Demek ki sen şuraya yerleşmiş bu adam.
Tabii.
Buraya gönül verenler de geliyor değil mi?
Aynı öyle. Tabii, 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 tabii.
Her geçtiğimizde biz selam vermesek Avdo dayı selam verir, Avdo dayı verir.
Tabii.
Yani biz alırız öyle.
He, Allah eksiklerini vermesin.
Adana'da özellikle bu yol üzerinde bilmeyen yok.
Aynen öyle.
Bilmeyen yok, bizi tanımayan yok yani gerçekten.
Kolay gelsin, afiyet olsun. Sağ ol.
Sağ olasın. Bugüne kadar birisi gelip de güzel olmamış, bıktım, bozuldu, midem bozuldu, zehirlendim diyen oldu mu?
Ben yok. Ben Allah'a çok şükür bugün kesinlikle Allah'a çok şükür bugüne kadar hiçbir müşterim diyemez yani tantuni böyle. Zehirlendik, yok tadı güzel değil.
Diyemez değil mi?
Benim tantunim böyle var ya, tereyağı gibi maşallah ya. Yiyen üç tane yiyor, yiyen iki tane
Ellerine,
Allah'ına kurban.
yiyor.
ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun. Çünkü benim alnım açık.
Tantunimi Yüreğir'de beni tanımayan yok. Herkes biliyor. Bu civarda belki yoksa yirmi otuz tane tantunici var. Herkes burayı tercih ediyor. Niye? Çünkü ana bay burası.
Peki Avdo dayı, İnsanlar burayı nasıl bulur?
Evet.
Senin mekanın nerede?
Abi burayı benim mekanım ee, Kozan yolu.
Hı hı.
Kozan yolu. Güroğlu Manav'ın karşısındayım ben.
Kozan yolunda Güloğlu Manav'ın Evet.
Karşısındayım.
Peki izleyicilerimiz için bir de telefon numaranı söylersen.
sıfır beş kaç numara? Dur. Fatih abi orada engel oldu, kusura bakma. Bir saniye. Numaramı vereyim abi benim.
Dur şöyle çekelim hatta ya.
Sıfır. He he he, he vallahi Fatih abi.
Buradan en güzeli.
Evet arkadaşlar, bir lezzetin daha sonuna geldik. Böyle güzel videoların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Haydi hoşça kalın.